Herkese merhabalar. Akşam avında beraberiz. Abim bugün güzel bir balık aldı. Hem de bununla. 14,5 santim Daiwa Shoreline Shiner. Sardalya. Burası da çok güzel ama. Burası da bayağı güzel yani. Ha?
Oha yakaladım.
Çok büyük balık. Çok büyük balık. Çok büyük balık abi, nereye çıkartacaksın? Ne yapacağız?
Bu tarafa doğru.
Oltam var, dikkat et.
He?
Dur. Şu taşın arasından şu kayalıklara ineyim ben.
Şuraya kumsal can önümüz.
Neresi?
Önümüz kumsal. Kayaların arası kumsal. Kayaların arası kumsal. Şurası bak böyle önümüz kumsal, şurası kumsal. Bak şu aradan alacağım onu. Gel.
Nereden alacağım?
Şu aradan şu araya götüreceğim. Kayanın önünde ya.
Nereye?
Şuraya şuraya.
Oraya getireceğim de ben nasıl?
Aha aha.
Ya şuraya geçsene. Bana bu tarafa geçsene. Bana getir.
Oğlum kalkmıyor ki.
Tak şunu. Dur. Dur.
Taktın mı?
Hayır. Ya.
Can geliyor bak. Aha sana doğru getirdim.
Ay maşallah be. Getir yavrum getir. Vay maşallah be. <laughs> Yutmuş eseri yutmuş. Can o ne ya? <laughs> Islanma ıslanma. Ay maşallah ya. At şuraya. Can bu ne ya? Ha? Bu nedir ya? <laughs>
Komple eseli ambarlamış olduğu gibi ya.
Eser kaybolmuş ya.
Sen bunu çıkart.
Eser kaybolmuş. Ha?
Ben atayım, bundan bir tane yoktur.
Aynen aynen. Tamam sen onu koy buraya.
Beni şimdi kim yukarı çıkaracak?
Geriye at. At yere aşağı at. Bırak, bırak oraya. Bırak bırak.
Mislinı koparabilir. Oltanı kırma.
Mükemmel ya.
Aa balık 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 abi. Evet. Işık varsa bana ışık getir. Bende ışık yok. Çok büyük değil ya.
At sonra. Tamam. Güzel. Limana vurdu değil mi?
Limana vur. Salalım bunu ya.
Tamam. Bak.
Aa pense yok yanımda.
Ben size vereyim sana.
Hemen ver.
Getireyim mi?
Dur bakayım az.
Elinle tut ya. Tutacağım değil.
Tamam.
O kadar ufak değil aslında.
Şöyle salalım ya.
Ama balık var evde yani.
Evde balık var. 23 20 43 santim.
Ya.
Allah. Hoppala.
Hadi bakalım.
Kaçak. Güzel.
Hadi bakalım.
Perşembeden hepinize çok çok selamlar. Daha güzelleri, daha iyileri sizlere nasip olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki avda görüşmek dileğiyle inşallah.